Kazandım. Dık deyince <laughs> gidiyor zannettim. Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'un yeni event ile birlikte karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Smurfs The Lost Village. Şirinler Kayıp Köy şeklinde bir eventimiz var arkadaşlar. Öncelikle gear kısmından gördüğünüz gibi Brainy Smurf tamamen hiç ücretsiz, tamamen oyun oynamadan alıyorsunuz. Aynı şekilde sırt çantasını da alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Mask of Lost Village yüze takılan ve şapkası için oyunları oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle ne oynayalım Faruk?
Başta Epic Mini Games'e başlayalım. O kolay biraz.
Epic Minigames.
Speed Race daha da zor.
Bu arada tiplerimiz nasıl olmuş? Artık bundan sonra bu tipleri kullanacağız. Faruk korsan kılıklı gördüğünüz gibi. Şöyle bir kaptan kedisi üstünde. Oo Faruk.
Efendim.
Baksana, ben bacağını görmemiştim lan seninkinin.
Aynen, o bacağı bir tanesi yok.
Evet. Event'e gireceğiz. Bu arada Faruk eventler aldı arkadaşlar. Fakat ben almadım. Ben alacağım. Faruk da oynayacak. Epic Mini Games'i zaten açıkçası tekrardan oynayacaktık. Epic Mini Games'te bildiğiniz kadarıyla birden fazla oyun var. Aynı Ripple Mini Games tarzında bir oyun.
Bu.
Ve Faruk'ta da aynı şeyi yapacağız yani.
Aynen.
Ama oyunda galiba geç kaldık Faruk. Herkes girdi diye düşünüyorum. Hey there, we need to help building shelter while to make of the lost village. Collect something. Aa, burada şirinler olarak zannediyordum kendimi. Neleri toplayacağız lan biz?
Bloklar yağacak abi. Ay, evet onlar.
Aa, bunlar.
47 tane onları toplayacaksın.
Hadi abi. Aa, hepsine dedikten sonra oluyor.
Ben seni izliyorum hemen.
1, 2, 3. Dedikten sonra galiba tamam oluyor. Evet. Abi 47 tane toplayabilirim bence ben.
47 olduktan sonra.
Kaç tane topladım? 6. Oo, baya baya yağıyor lan. Ben de zannettim ki toplam olarak yağacak abi, bitti.
Evet, ortaya git abi.
Evet, sanki biraz lag'tan dolayı mı böyle oluyor bilmiyorum ama o kafasına şey gelince birden şey oldu Faruk. Abi hadi hop, buna geldik. Aha, baya yağıyor yağıyor. Güzel güzel abi, ben bunu alabilirim. Kesin alabilirim. O kadar da zor değilmiş be. 12-13'te kaldım Faruk. Event map'i de en azından kolay geliyor.
Abi oraya git. Çok fazla var orada.
Of of of, şuraya bak.
Ben seni izliyorum şu anda.
Aha güzel, izle beni bakalım. 20, 21, 22, 23. Hadi abi çabuk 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 çabuk.
Hadi abi yaparsın. Hepsini al kaç. Seri.
Güzel güzel. Şu an tam ortadayım zaten. Bayağı bir çarptım zaten. Şunlara da geleyim. 31 tane oldu zaten Faruk.
Tamam, aldın aldın sen.
33. Kesin aldın değil mi?
Aynen öyle.
Şunlara da gideyim zaten.
Git abi hemen hepsini.
35, 36, 37, 38 oluyor zaten. Oo, gelme lan. Evet güzel. Neyse oraya gidiyor. Ben de şunu alayım bari. 36 tane oldu. 37 oldu.
Tamam hadi.
38 tane. 39 tane.
Ortada bayağı var.
Abi tamam bitti. <laughs> Kesin bitti. Faruk bitti.
Kazanamadın.
Allah cezanı vermesin. Olsun. Bir daha gelebilir zaten.
Öyle zıplaya zıplaya yaparsan.
Gelebilir. O yüzden şey yapabilir. 47 tane blok toplayacağız. 47 tane bloktan sonra hediyemizi kazanacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Yine yapmış ya David. Ulan biz yapamadık.
Sana demiştim ortaya gitmem. Ortaya gitmen lazımdı.
Ama internetten dolayı galiba biraz da zaten çarptıktan sonra tekrardan kaybediyorum ya. Biraz internetin yavaştan dolayı. Mesela çarptığımı belki de kabul etmemiş olabilir yani. Böyle bir durum olmuş olabilir Faruk, bilgin olsun. O ne lan? Kim var burada?
Kazanacak gibiydin.
Aşağı nerede indi lan bu? Aha! Oğlum nasıl bir map bu?
Başladı.
Aa, top içindeyiz. Allah cezanı versin. Durun lan yerinizde.
<laughs> Galiba en aşağıya gitmeye çalışıyoruz.
Lan oğlum bak yapmayın. Aynen şu an başladı.
Oh.
Of of of. Oha, bayağı da bir şey. En hızlı aşağı kim gidebilirse oyunu alacak galiba.
Ben gidiyorum şu anda.
Abi ben ortaya... O ne? Dur sakin olun. Of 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 geçtim. Abi hadi çabuk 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 çabuk.
Hadi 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 hadi. Bitiyor.
Aha. Abi burada kalacağız galiba. Yapacak bir şey yok. Of of. Sıkıştı lan adam. O puru geçtim ya.
Bitti benim abi.
Var ya benim yerim şey yapacak diye şey yapıyordum. Geçebildikten sonra galiba 16 15 saniye Faruk. Geçti mi sen?
Benim bitti. Hı hı.
14 aldım, ben de aldım. Güzel, sıkıntı yok. Alamayanlar var galiba hala oyunda bir de bu arada.
Vardır.
7 saniye ve son 5 saniye kala bitirdim. Ve bir kazanmam oluştu. Level 1. Bundan önce Ripple Minigames oynamıştık. Epic oynamamıştık sanırım, değil mi?
Öyle bir şeyler hatırlıyorum da.
Biz evet Ripple Minigames oynamıştık.
Bu oyunu oynasaydık çünkü.
Hatta Ripple Minigames Paintball oynamıştık. Fakat Epic Minigames oynamamıştık. Kesinlikle evet. Evet, level atlama bu arada arkadaşlar sağ tarafta gösteriyor zaten.
Bombs Area.
Bir tane daha kazandıktan sonra level atlayabilirsin diyor. Faruk mesela şu an 2 level olmuş. Büyük ihtimalle şey yapmış. Oyunu girdikten sonra tekrardan şey yapmış.
Beklemek için girmiştim, oynamıştım.
Evet. Oyuna girmiş, o kadar farklı bir şey yapmış. Bombs away. Aha.
Abi yukarıda bir adam var. Evet, Davinis.
Aha, öldüreceğim sizi yazdı ya. Kim lan o?
Şu an Davinis. Bize bir şeyler tutacak.
Bomba atacak abi. Aha geliyor.
Kaçmaya çalış abi. Kaç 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 kaç.
Abi kaçtı şu an. Allah.
Allah.
O oradan da gelmez galiba zaten. Evet geldi, tam sıkıntı yok. Buraya kadar atmasın Faruk da. Buraya kadar atmazsa sıkıntı yok zaten. Yukarıya doğru şöyle bakabilirsin. FPS modda sanki oynamak gerekiyor biraz daha.
Yok yok. Allah geldi bomba.
Gerekmiyor mu? Allah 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 Allah. Allah burada da var.
Ha burada da var.
Ortada kal abi. Of.
Burada da var. Biri öldü.
Faruk sen de ölüyorsun şimdi ha. Yaklaşma. Faruk kaldım burada ama. Şuraya geçeyim. Allah bir tane daha geldi. Kaç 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 kaç. Çık üstüne. <laughs> Oğlum dur, önümüzdeki bombayı göremiyorum.
Sen böyle sabit kaldın ama hareket ediyorsun. Değişik. Sadece sen sabit kaldın.
Ay lan ne sabit kalması. Gibi oraya gittim mi buraya geldim. Aha bir tane daha geldi.
U geldi.
Attıktan sonra nereye gittiğini bilmiyor. Aha burada. Faruk. Hepimiz ölebiliriz, ölmeyebiliriz.
Aynen. İyi iş kazandık.
Yes! Bitti. İyi iş kazandık. Faruk.
<laughs>
<laughs> Dur şey yapıyorum seni. Kurtaracağım.
U hemen map'i değil. Kurtar beni, busla busla busla.
Yapmaya çalışıyorum ama şey yapamıyorum yani. Aha ben de gidiyorum.
Kedimin kafası kaldı sadece.
Dikkat et kafası kopmasın. Yukarıya da çıkamıyoruz.
Ben çıktım.
<laughs> Girdin mi oyuna? Ha, oyuna girdiysen tamam, sıkıntı yok.
Girdim girdim.
Evet, şimdi ne olacak?
Bu ne şimdi, ne yapıyoruz?
He?
Ne yapıyoruz ki ben bilmiyorum.
Oğlum şu yerdeki şey korkutuyor beni ya. Oğlum Faruk karşıdan mini gamer geldi.
Koş abi koş.
Aa, koşuyoruz. Yok artık.
Ah, kutu geliyor.
Aynen. En azından işlerinden geçebilme oluyor Faruk. Sıkıntı yok yani. İşlerinden geçemezsen düşünsene az önceki balon oyundaki gibi. Adama çarpa çarpa bir hal olmuştuk.
Hadi.
Oo, kolay bu kolay. Gerçi hızlanmasına göre de şiddet değişir ama 40 saniye bak. 40 saniyede ne kadar şiddetlenebilir ki? Yanlış mıyım?
Hiç bilmiyorum. Her şey değişebilir bir anda.
Aa, içinden geçiyorsunuz.
Hop hop hop. İçinden geçilmiyor.
İçinden geçince can...
Sadece biraz giriliyor.
He. Dedim yani böyle bir bug varsa olduğu yerde kal. Biraz hızlanmaya başladı Faruk.
Hayır.
İşte burada çarpması gerekiyordu kişilerin birbirlerine. Anladın? Mesela zıplayacaksın, üstünden çıkmaya çalışacaksın.
Aynen öyle. Abi ben öleceğim galiba.
Aha, çok sıkıştı burası.
Abi siz en önlerdesiniz.
Aa bak şimdi bak gördün mü nasıl?
Ben en arkadayım abi.
Sağa sola gittiğin zaman hemen geriliyorsun Faruk. Eyvah eyvah, çok sıkıştık. Buradan soldan geçebilir miyiz?
Hayır.
Ay hayır geçemiyoruz. Allah cezanı vermesin.
Lav oldum.
Bak dedim sana zorlaşacağını. Good work dedi.
Ben öldüm.
Aa, tam saniyesinde mi kaybettim?
Ya şanslısın ya.
Hayır, kazanamadım. Kazandım mı?
Kazandın.
Ha, tam düştüğüm anda.
Çok şanslısın.
Mükemmelim. Harbiden öyle oldu yani. Ya bazı kişiler diyor ki yeter artık bedava item kazanmaktan bıktık falan filan diyor ama yani çoğu kişi zaten isteği bu arkadaşlar. Bedava item. Aa, gidiyorum şu an.
Ya boşuna para vermek yerine.
Ya bir de aynı zamanda satılmıyor bunlar.
Yani.
Bunlar bir daha bulamazsınız yani. Bu itemleri aldınız aldınız, alamadınız bitti.
Koş abi al. Ben hiçbir şeyini almıyorum.
Faruk dur bakalım, şuraya gidiyorum. Ben şu an tam ortadayım. Yanlış mıyım?
Tam ortada bayağı bir var. Yanında filan.
7, 8, hadi 9. Faruk da kalmış orada. Faruk oyna oyna.
Bilerek buradayım ya. Buradayım. Al abi. Bak burada bayağı bayağı var.
Faruk aldığı için bana şey... Geldim, buradayım zaten de.
Ay yanlışlıkla bir tane aldım.
Sıkıntı yok. Faruk aldığı için oynamıyor bu haritayı. En azından kişilere şey olmasın diye. Hani zorluk olmasın diye. Çünkü item almak zaten bir bakıma zor. Davinis zaten bitirdim bitirdim diye diye hala hala alıyor. Dur bakalım. Şunları da alayım.
Al abi koş.
25, 26, 27.
Çabuk 30 saniye içinde.
Çabuk çabuk çabuk. 30 saniye mi?
Hadi.
Hadi. Aha burada bayağı var.
Alırsın abi tamam.
Hadi 32. Of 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 gelmeyin lan.
Koş abi çabuk al.
Üstüne mi çarpmak gerekiyor? Mesela şunu almıyor bak. Biraz internetten kaynaklı bir sıkıntı var ya.
Anlık lag girebiliyor.
Anlık aynen bir girebiliyor yani.
Kazanamadın yine galiba.
36 kazanamadım Faruk. Yine kazanamadım. Allah cezanı vermesin ya.
Ben yapsam kazanırım ha.
38, 39, 40 ve son saniye 41. Bu sefer daha da ilerledim ya. Neyse galiba 3 oyun daha yapacağız arkadaşlar.
Bu binanın içine girsem hepsi dökülüyordu belki. Ha.
Ne diyor? Kola iç diyor.
7 saniyede.
İçeyim kola.
Nerede kola? Kola nerede?
Bekle gelecek. 3, 2, 1.
2 1 Başla. Aha geldi. Uf, kafama düştü.
Aa, kola düşüyor.
Aynen fark ettim kola düştüğünü ama.
Ha, kolayı alman lazım. Ben aldım. Adam kaptı.
Lan alamadım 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 alamadım. Ha aldı Faruk. Kaç tane içmem gerekiyor?
İçeceğim. Çabuk.
Kaç tane içmemiz gerekiyordu?
Bilmiyorum. İçince can geliyor işte.
Lan kafana.
Ölmemeye çalışacaksın abi.
Wow.
Güzel oyun. Mantıklı.
Mantıklı, gerçekten mantıklı.
Ve kola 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 kola. Nerede kola?
Aha adamın koluymuş lan o. Kola şişesi zannettim Faruk.
Kola öleceğim. Öleceğim.
Hayır ben aldım aldım. Bir tane daha aldım Faruk.
Bir tane daha aldım. Abi onu bana salar mısın? Canım çok az.
Hayır. Alamam.
Oh yes.
Aa canım full oldu. O bir tane daha var. Çabuk çabuk çabuk. Aha aldı önümden. Terbiyesiz herif seni. Dominis de geberiyor.
Hadi ya aldı.
Faruk hepinizden önce ben kalacağım galiba. Ah bir tane gördüm.
Hayır.
Tamam o bende. Hayır.
Benim depom var şu anda.
Hayır. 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 Allah cezanı vermeye.
Öldüm. İçtim ve öldüm. Yok böyle bir şey.
Abi adamlar daha öldüm ya. 3 saniye kalınca ölüyorum Allah'ını seviyorsan ya. Adam canı toparlamış bir daha içti mesela. İki kişi kazandı oyunu.
Ben havuza çıkacağım yine.
Daha deminden beri oyun kazanamıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şurada da event şeyi var.
Havuzdayım.
Geliyorum ben de Faruk.
Lava forecast.
Hadi kedicik. Wow. Aha. Geliyorum. Neredesin? Kayak nerede? Kaydırak nerede? Wow. Nasıl çıktın lan oraya? Merdiven falan mı var?
Yo şöyle zıpla çık.
Yo buradan da çıkılıyor bak.
Ne gerek var öyle?
<laughs> O ne?
Es başladı.
O ne?
Galiba üstümüze lav yağacak.
Ya da aşağı. Oğlum dönüyor bu.
Ha bu şey abi. Dikkat ol bak. Şu oralara top düşecek mesela.
Aa gördüm gördüm.
Oynayacak.
Tamam tamam tamam.
Hayatta kalmaya çalış.
Zaten ilk başta siyah bir şey oluyor.
Ama sadece o top değil. Yer falan da oynuyor.
Aha. Yok artık, niye öldüm ben şimdi?
<laughs> İzle beni abi.
Abi yok böyle bir şey ya.
Ama cidden değilim, ben gördüm.
Evet Faruk'u izleyelim bakalım o zaman. Neredesin? Evet buradasın. Aa öldün. Faruk yakalandın. Faruk ölüyorsun. Faruk gitti.
Hadi be.
Öldüğünü gördüm.
Ama çok fazla yağdı yani.
Gözlerimle gördüm. Davinis şu an hayatta. Davinis karambole mi gidiyor? Evet o da öldü. Gerçi. Aa <laughs> tek başına kazandı. Bu ayıcıklı olan bayağı bir şey ha.
Ahmetcan.
Ahmetcan mı? Adama bak ya.
475 bini var.
475 bin var.
Abi gel beni bulsa çabuk.
Adam hayatını burada şey yapmış ya.
A blue block.
Ah geldi hele şükür. Hadi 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 abi. Bırakın
Bana salın be.
bana video. Atamam. <laughs> Evet hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Hepsini ben kapacağım, yok sana.
<laughs> En azından şey yaptık yani, ne bileyim yani belki şey olur diye. 22 level olmuş Ahmet ya. Adam şey yapa yapa marketten her şeyi almış. Hadi.
Koş abi.
Çabuk aldım. 1 2 3 4 5 6. Hadi deyip hemen kaçsak.
Hadi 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 hadi.
Heh, deyip evet. Hadi abi hadi abi.
Ortaya gel, hepsini topla abi.
Şu an zaten bayağı şeyim Faruk. Şuradakileri alayım da dur. Değdikten sonra zaten gidersen eğer şey ol. Beklemek zorunda kaldığım için sanki almayacak gibi hissettiğim için tekrar tekrar şey yapıyorum. İyi güzel birikti burada.
Kaç oldu?
Şu an 18 Faruk. 47 saniye var.
Toplayamayabilirsin abi, seri ol.
Abicim geliyorum, hemen geliyorum ama yani kazanmak istiyorum. Kazanmak istiyorum çünkü videonun sonuna geliyoruz. 28, 29, 30, 31, hadi 32, 33, 34, 29 saniye kaldı.
Bayağı bir var abi orada. Topla onları. Hadi topladın bu sefer sen de. Tamam tamam, sen de inşallah.
Faruk.
35.
36, 37, 38, 39. Aha şu olaya bak.
Anda.
Hadi 40, 41, 42, 10, 10, 10.
Tamam tamam, hadi oldu oldu.
Hele şükür oldu. 44, 45. Faruk ne oldu? Kazandım. Dık deyince <laughs> gidiyor zannettim. Evet arkadaşlar, bir eventimizin daha sonuna geldik. Faruk kısa bir video çekmek zorunda kalmış olabilir ama videomuzu sonlandırmak zorunda kalmış olabilir. Hatta bir bölüm yapalım. Faruk'un da videosu tamamlanmış olsun en azından. Ben de gördüğünüz gibi eventimi kazandım bu arada. Benim videom bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.